Yandaki KLM üçgeninde KM uzunluğu 16 cm, KL uzunluğu 11 cm olarak verilmiş. Buna göre KLM üçgeninin çevresinin santimetre cinsinden en küçük tam sayı değeri kaç santimetredir diye soruluyor. Çevresini hesaplamadan önce LM kenarının uzunluğunu bulmamız gerekecek. LM kenarını x olarak seçersek x'in bulunduğu aralığı bulmak için de üçgen eşitsizliğinden yararlanacağız. Yani burada 11 ile 16'yı toplayacağız. 11 ile 16'yı topladığımız zaman 27 santimetre olacaktır. Aynı zamanda 16'dan da 11'i çıkartıp mutlak değerini alacağız ki en küçük sınırı da belirlemiş olalım. 16'dan 11'i çıkarttığımızda da 5 olacak. Yani burada 5 küçüktür x küçüktür 27 olacak. Şimdi buradaki çevre uzunluğunun en küçük tam sayı değerini aradığımız için x'in de alabileceği en küçük değeri alması gerekecek. Yani 5 küçüktür x dediği için buradaki x'in değerini 6 olarak seçeceğiz. X'i de 6 olarak seçtiğim zaman, yani 6 santimetre olarak düşündüğümüzde çevre uzunluğunu hesaplamaya geçebiliriz. Yani 11, 16 ve 6'yı topladığımızda toplamda 33 santimetre edecektir çevre uzunluğu. Şıklara baktığımızda da doğru cevabın A seçeneği olduğunu görüyoruz.